Merhaba arkadaşlar, bizim sürpriz yumurta açtık.
Hoş geldiniz çocuklar kanalımıza. Biz bugün Caner'le size böyle üç tane Kinder Joy sürpriz yumurta açacağız.
Hadi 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 açalım.
Üç tane sürpriz yumurtamız var. Caner de çok heyecanlı sürpriz yumurtaları açmak için. Bunları Caner sizin için açacak. Merak ediyor musunuz çocuklar, içinden neler çıkacak acaba?
Evet.
Bir, iki, üç tane.
Tulut, bunlar tulut tulut.
Üç tane sürpriz yumurtamız var Caner.
Ay bunlar tulut tulut değil mi?
Evet, yarısı çikolatalı, yarısı sürpriz oyuncaklı bunların. Caner, ilk önce hangisini açalım? Hangi yumurtamızı açalım?
Bu da.
Onu mu açalım? Haydi bakalım, onu açalım ilk önce. Evet arkadaşlar, Caner ilk yumurtamızı aldı. İki yumurtamız da burada açılmayı bekliyorlar. Bakalım bunun içinden ne çıkacak çocuklar? Şöyle yapalım, sehpayı önüne çekelim. Biz de çok merak ediyoruz. Caner, sen de merak ediyor musun?
Açtı böyle.
Açtı bile Caner. Hmm, bakalım sürpriz Kinder Joy'umuzun içinden nasıl bir oyuncağımız çıkacak? Evet arkadaşlar, burada çikolatası var. Burada da oyuncağı var. Bu da çikolatasını yemek için küçük bir kaşık. Buraya koyuyoruz bunu böyle. Aa çocuklar, bize ne çıktı? Bakalım mı bir ne çıkmış, bize arkadaşlarına gösterelim. Arkadaşlar bakar mısınız, bu minnak yeşil renkli oyuncak ve üstüne pembe renkli bir aparatı var.
Anne şimdi, anne şimdi,
Bakın şu arkadaşlar, şu çıktı bize.
anne şimdi,
Şimdi bunun burada yüzleri var. Bu yüzlerini yapıştıracağız çocuklar. Caner bizim için yapıştıracak yüzlerini.
anne şimdi, anne şimdi bunu açalım.
Hayır, ilk önce bu oyuncağımızı yapacağız. Şunu yapacağız. Bak, bu yeşil adamı yapacağız gözlüklü, tamam mı Caner? Arkadaşlar ben burasını yapıştırdım. Caner de sizin için arka tarafını yapıştıracak. Bakar mısınız? Aynı oldu bu adamla o. Şimdi de bunu yapıştıracak. Al bakalım, bunu da yapıştır. Bunu da Caner bizim için yapıştırıyor çocuklar. Ama yanlış yapıştırdın Caner.
He.
Aa, Caner de bunu yapıştırdı çocuklar. Bakar mısınız? Şimdi Caner bunu oyuncağa takar mısın?
Şimdi bunu açalım.
Buraya takar mısın bunu bizim için? Arkadaşların da merak ediyormuş, görsünler. Bakalım böyle. Hmm, bakar mısınız çocuklar? Çok güzel oldu böyle.
Anne şimdi bunu açalım.
Böylece burası da gözlüklü çocuklar. Bakar mısınız? Bunun aynısı oldu. Şuradakinin, şuradaki adamın aynısı.
Aa, toparladım anne.
Burada. Evet, ilk oyuncağımız hazır çocuklar. Şimdi sırada hangisini seçiyorsun Caner? Bunu mu, bunu mu?
Bunu.
Tamam. İkinci Kinder Joy'umuzu açıyoruz çocuklar. Evet, sıra şimdi ikinci Kinder sürprizimizde değil mi?
Aşağı.
Açamadın mı? Aç bakalım. Çocuklar merak ediyor musunuz bunun içinden nasıl bir şey çıkacak? Yine burada çikolatası var.
Anne sonunda sonra ve
Evet, çikolatalarımızı buraya koyuyoruz. Şimdi sürpriz Kinder Joy'umuzu açıyoruz. Aa, bunun içinden de bir araba çıktı galiba. Bakın çocuklar, Caner şimdi sizin için arabayı yapacak. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Size ne güzel bir araba çıktı. Mavi renk bir araba çıktı. Bakın çocuklar, hangi araba çıktı Caner burada? Hangisi bizim arabamıza benziyor? Bu arkadaşlar. Bu bize çıktı.
bu.
Kırmızı renk değil, mavi renk çıktı. Ver onu arkadaşlarına gösterelim. Aa, bakın çocuklar, resimdeki arabanın aynısı. Getir buraya Caner, arkadaşların da görsün.
Anne ama
Bakın resimdeki arabanın aynısı çıktı çocuklar. Değil mi Caner?
uçuyor.
Araba uçar mı Caner? Arabalar uçmaz ki anneciğim.
Anne ama burada uçsa
Bu uçan arabaymış mı?
evet.
Aa, çocuklar duydunuz mu Caner ne diyor? Caner'e uçan araba çıkmış. Evet, bu oyuncağımız da tamamdır. Şimdi sıra geldi Caner ne yapmaya?
Bura.
Evet, üçüncü Kinder Joy'umuzu açmaya. Hazır mısınız çocuklar? Biz üçüncü Kinder Joy'umuzu açacağız. Ay ben çok merak ediyorum Caner.
Ben de biraz.
Acaba içinden nasıl bir oyuncak çıkacak?
Anne ayırdı dedi.
Aha, ay yumurtamız yere düştü.
He.
Caner, hadi bunu biraz tahmin edelim mi? Sence bunun içinden nasıl bir oyuncak çıkacak bize?
Bir.
Tahmin edelim. Acaba bunun içinden nasıl bir oyuncak çıkacak? Bence ne çıkabilir? Küçük bir ayıcık çıkacak. Sence ne çıkacak?
Sen de bu ne?
Polis arabası mı çıkacak? Arkadaşlar ben diyorum ki ayıcık çıkacak. Caner diyor ki polis arabası çıkacak. Haydi bakalım Kinder Joy'umuzu açalım. İçinden ne çıkacağını görelim. Hadi bakalım Caner, bunu bizim için açar mısın?
Aa, bu.
O ne anneciğim?
Bunu bu çıktı.
Hmm, onu unutmuşuz mu? Arkadaşlar görüyor musunuz? Caner ne kadar dikkatli. Arabanın yapışkanını yapıştırmayı unuttuğumuz için Caner de aferin benim oğluma yapıştırdı.
Şimdi. Hayır.
Evet. Hadi bakalım aç şimdi sürpriz yumurtamızı. Bak bizi bekliyor açılmak için. Caner açamadın mı? Açmış. Evet arkadaşlar. Çikolatamızı da buraya koyalım. Bakalım içinden ne çıkacak? Caner dedi polis arabası. Ben dedim küçük ayıcık. Aa, ikimiz de bilemedik. Ne polis arabası çıktı ne de küçük ayıcık çıktı çocuklar. Bakalım ne çıkmış. Kağıdını açalım, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, bize şöyle bir şekil çıktı.
Anne.
Bu şekille kağıdın üzerine kalemle şekiller çizebiliriz. Bakar mısınız çocuklar bu şekilde?
Anne.
Evet, şu şekil arkadaşlar, mavi ve sarılı olan şekil çıktı bize.
E, bunu yiydi.
Evet, çikolatayı birazdan yiyeceksin Caner.
Evet çocuklar, birinci Kinder Joy'umuzdan bu çıktı. Bakar mısınız resimdeki? Biz de bunu yaptık. Aynısı oldu çocuklar, bakın. İkinci Kinder Joy'umuzdan bu mavi araba çıktı. Bakar mısınız? Caner bunu sizin için yaptı. Resimdekinin aynısı oldu. Üçüncü Kinder Joy yumurtamızdan da bu şekil çıktı çocuklar.
Anne, anne bunu bakmadı.
Bunun aynısı. Bununla
Anne bunu bakmadı.
kağıda çizgiler çizebiliriz, şekiller yapabiliriz.
Anne bunu bakmadı.
O ne anneciğim? O önemli bir şey değil. Yazılar yazıyor onda. Evet arkadaşlar, biz bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Caner, ne yapmayı unutmuyoruz?
Abone ol.
Abone olmayı unutmuyoruz çocuklar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay yap bakalım arkadaşlarına.
Bye.